Selam arkadaşlar. Evet, bugün WhatsApp'tan dün dahil yedi sekiz kişiden, arkadaşlarımdan, ahbaplarımızdan e, mesajlar geldi. Hasan dedeyi neden çekmiyorsun, paylaşmıyorsun diye özlemişler. Hasan dedenin yanına gideceğim. E, kısa bir göstereyim size. E, yani ev işi yapıyoruz. Pek bir araya gelemiyoruz. O odasında her zaman gibi çekyatında. Bakın. Maç seyrediyor. Burası onun dünyası. Dalmış maç izliyor. Yerlere meyve yerken, pardon, yerlere meyve yerken döküyor diye yere böyle bir havlu seriyorum. Hasan dedem, kuzucuğum.
Efendim?
Ne yapıyorsun sen kuzucuk?
Ha?
Suçlu. Niye öyle suçlu suçlu oturuyorsun?
Ama suçlu değilim.
Suçlu değil misin?
Maç, maç seyrediyorum.
Maç mı seyrediyorsun?
Ha?
Evet. Kimin maçı? Galatasaray. Ankara Gücü.
Hı.
Maç mı seyrediyorsun benim pamuğum?
Ha.
Pamuk. Pamuk nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
İyi misin?
Yaramazlık yok.
Yaramazlık yok mu ama niye mutsuzsun?
Mutsuz değilim.
Mutsuzsun.
Yok yok, iyiyim.
Evet, Hasan dedeyi böyle anacağız. Bu çekyatta. Ee, hiç <laughs> değişmiyor. Oturduğu yer. Çekyatı onun. Onun dünyası. Arka taraflar dünyası biliyorsunuz. Onun dünyası yani. Evet, görmek isteyenler e, şu anda yayınlayacağım biraz sonra Allah nasip ederse. E, ahbapların var ya, hani Sabiha abla, Betüller, birçok kişi bana mesaj yazdı.
Hı. Evet. Hı.
Havai fişek atıyorlar herhalde. Yok, havai fişek değil.
Arada çok.
Evet babacığım, paraları çok harcıyorlar. Harcasınlar. Mesaj attılar da Hasan dede nerede diye. Ben de dedim Hasan dedeyi bir göstereyim.
Hı hı.
Ya Hasan dede. Hasan dedem oturuyor. Ve bana bakıyor şimdi ne yapıyorum. Ben ne yapıyorum şu anda ki?
Hı?
Ne yapıyorum ki ben şu anda, ne yapıyorum?
Yok.
Seni senle konuşuyorum.
Benden konuşuyorsun.
Ha, bu arada arkadaşlar e, Perşembe günü nasipse e, bir dükkanımız var nacizane küçük.
Evet.
E, orada e, bir iki üç yıllık kıyafetler var. Abiye kıyafetler de var. Normal kıyafetler de var. Kalanlar. E, ben sizlere oradan e, sunum yapacağım. Göstereceğim daha doğrusu. Hani on beş lira, yirmi lira, beş lira e, kıyafetler. Abiyelerde elli lira, otuz lira.
E, on beş liraya ferace bile var ama ipi çekilmiş, pazarda falan <laughs> giyebilirsiniz ancak. Yani kıyafetlerin hepsini boşaltacağım Allah nasip ederse. Ee, iç taraf yün, dış tarafını da yüne ağırlık vereceğim. En azından onları sağda solda bitiriyorum ama, e, buradan da izleyip de, e, almak isteyen olursa yoruma yazar. Ben sayfamızı da belirtirim Facebook'ta ya da Instagram'da, telefon numarası da belirteceğim. Almak isteyen olursa neleri, tabii ki çok ucuz bir on beş T L'lik bir şeyi kargoya veremem. Ondan sonra bana yazarsınız. Ben de ona göre, e, kargolarım size. Yani şu an, e, nasip olursa bir dört gün sonra, çünkü dört günlük işim var demiştim. Bu arada abone olmak isteyen çevrenizdekilere de söyleyebilirsiniz. E, sebep şu, e, şundan dolayı söylüyorum. Elimde güzel bir nişanlık var. E, ve o nişanlığı, e, abone olanların arasında kimlerin ihtiyacı varsa bana yorumda yazanların otuz altı ve otuz sekiz beden arası ben dükkandan çekip size göstereceğim. Burada yayınlayacağım için nişanlığı, e, hediye edeceğim. E, kargoyla yollayacağım ya da dükkana gelip alabilirsiniz. Hani uzakta olursunuz ama ihtiyaçlı birine giderse çok sevineceğim. Bir iki de abiye kıyafet, e, hediye etmeyi düşünüyorum. Bedenlerini söyleyeceğim sizlere. E, ama bana abone olanların içinden tabii ki bu insanları seçeceğim. Çünkü ben kimlerin abone olduğunu, e, görebiliyorum bilgisayardan. Hani kimlerin isimleri var. Bu arada o yüzden ihtiyacı olan birileri olursa zaman zaman, e, böyle hediyelerim de olacak, satışlarım da olacak uygun fiyata. Zaman zaman. Ben bir konsept oturtamadım. Bir şeyler <laughs> yapmaya çalışıyorum kendimce. Bugün şunu düşündüm. E, koronanın çıktığı ilk zamanlar, o korkulu günlerde, e, ben canım sıkılıyordu ve Allah Allah tabii ki hani ölüm korkusu olunca, ki ben çok fazla yaşamadım ama yine de etkilenmişim. Çünkü ilk çektiğim video ile şu anki <laughs> çektiğim video ve paylaşımlarıma bakıyorum. O kadar fark var ki. İlk başlarda bir yedi sekiz on tane herhalde, bilmiyorum. Allah Allah sohbetler, dini sohbetler. Evet, sohbet verebiliyorum gerçekten. Ee, ama ben bir hoca hanım değilim, hoca da değilim. Yani on bir on iki yaşımda aldığım bir eğitimden daha sonraki duyduklarımı size aktarmaya çalışmıştım ama o zamanlar bir candan Allah diyorum, bir anlatıyorum ballandıra ballandıra. Birkaç kişi namaza başlamış, benimle birlikte o anlatımlarımdan dolayı yazmaya başladılar. Hani ölüm korkusu daha dibimizde hissediyoruz ya, sanki hani koronayla öleceğiz. Çünkü ölümü daha çok konuştuk o aralar. İşte hala pandemi var, e, tedbir alıyoruz ama tabii ki o zamanki gibi değil. Yani ben şimdi böyle konuşuyorum, işte gittiğim yerleri çekiyorum, sizlerle paylaşmak istiyorum güzellikleri. Çünkü ben de yaklaşık hani iki buçuk yıl anneme baktığım için biliyorsunuz, e, şu anda da üç yıl oldu artık. Annemi kaybedeli sekiz buçuk dokuz ay oldu.
E, üç, üç yılı da devirmiş oluyorum. Üç buçuk yıla yakındır. Ben ilk defa bir yere gittim geçenlerde. Bir de e, kuzenimin yanına gitmiştim. Güzellikleri de sizle paylaşmak istedim ki. Mesela İstanbul Anadolu yakasında böyle bir güzellik varmış. Ben bilmiyordum. Karşıdan arkadaşım beni getirdi ve götürdü sağ olsun. Bana çok büyük değişiklik oldu. Böyle nostaljik, güzel, yeşil olan yerleri, fiyatları da uygundu. Seviyorum. O yüzden sizlerle orayı da paylaştım. Ee, şey diyeceğim. Ee, işte gittikçe benim paylaşımımdaki şeyler, konsept değişmeye başlamış. Dini sohbetten yavaş yavaş farklı şeylere kaymaya başlamışım. İşte babamın o anki mutsuzluğu, mutluluğu, ona sarmışım bir ara. <laughs> Bir ara babama sarmışım. Babamla sohbet ediyormuşum. Sonra işte dışarı çıktım. İşte bir çok sevdiğim Gül diye kardeşim var. Hani Eymen, her şey Eymen için diye. Ona yardım amaçlı onu paylaşmışım. Şimdi bugün kendi kendime dedim ki Allah göstermesin. Allah hepimizi, Türkiye'mizi, yani her yeri, dünyayı da korusun aslında. Hep beraber korunalım. Ee, sırf Müslümanlar adına söylemiyorum bunu. Allah tüm dünyayı, tüm insanlığı, tüm çoluğu çocuğu, yaşlıyı, genci hepimizi korusun. Eylül, Ekim ayında falan Allah korusun. Hani bir ikinci dalga diyorlar ya. Eğer gelirse bir bakmışsınız ben yine oturmuşum. <laughs> Yine şu duayı okursak şöyle olur, bu duayı okursak böyle olur. Şimdi geç dönüyorum. Evet, çok güzel anlatmışım. Gerçekten acemi biri olarak e, ben e, yani YouTube'u kullanmayı bilmiyorum. İnsanlara konuşmayı bilmiyorum. Hani ilk başlarda bazen heyecan yapmışım. Hani şu anda artık olduğum gibiyim. Ben nasılsam öyleyim. Hani kusuruma bakanlar olur, bakmayanlar olur. Bakanlar da istiyorlarsa baksınlar. Ben yine de sizi seviyorum. Dedim ki hey gidey. Korona, Allah Allah. Allah'ım sen bizi koru. Şunu yapalım arkadaşlar. Bir ara ben panik atak tabii. Panik ataktan girmişim. Şu dualar demişim. Ha bu arada size demiştim ki panik atakla ilgili e, bana bir şey gelecek. Bunu da size açıklayacağım. O orada kaldı. Gül yağı demişlerdi ama hakiki gül yağı. Hakiki gül yağını Isparta'da olurmuş ama hakiki özünü. İşte e, e, şu erkeklerin bıyıklarının olduğu yere ne deniyor? Bizim de bıyık bölgemizin burnunun e, tam ortadan ayıran yerine gül yağını e, sürün. Panik atağa çok iyi geliyor demişlerdi. Onu açıklayacaktım ve biri de bana söz vermişti. Sana e, gül yağını yollayacağım, yani özünü bulup. Yoksa gül yağı var her yerde. Bizim evde de var ama ne derece özü ve gerçeği bilmiyorum. Sizinle paylaşacağım demiştim. Paylaşamadım. Çünkü söz veren sözünde durmadı. Ben de sözüm söz verip e, sözümde durduğumla, güvenilirliğimle insanlar beni tanır. O kişiye de buradan selam ediyorum. Gül yağı için çok teşekkür ediyorum gerçekten. Sağ ol. Babacığım ne yapıyorsun güzelim? <laughs> İyi misin?
Ben dinliyorum seni.
Hık hık beni dinliyormuş. <laughs> Ben de öyle sohbet ediyorum baba. Telefonla kendi kendime sohbet ediyorum. Evet, e, Allah nasip ederse laftan laf atlıyorum. Perşembe günü e, çekeceğim. Bir nişanlık ve iki tane abiye e, hediye edeceğim. E, etrafınızdaki akrabalarınıza, çevrenize ihtiyacı olanları söylerseniz abone olsunlar lütfen. E, ve ben e, aranızdan en ihtiyaçlı insan kimse e, bir gencimize nişan olacak. İster nişanında giyer, ister kınasında giyer. Yani söz sözde olmaz. Göreceksiniz. Gerçekten çok güzel. E, içimden gel, geldi. Bunu hediye etmek istiyorum. Diğer iki tanesinde. Ve satacaklarım da var. Onlara da bakarsınız. Zaman zaman bunu yapacağım zaten. Beni tanıyanlar da bilirler. Yardım etmeyi çok severim. Yardımlaşmayı çok severim. Hediyeleşmek de sünnettir. Ee, birinin gönlünü almak istiyorum bir gencimizin. O yüzden bunu böyle düşündüm. Evet, şimdi babamı da, e, pardon ben babamı gösterecektim size ama ya böyle konuşunca çok konuşuyorum. Koç burcuyum. E, valla bazen çenem çok açılıyor. Canım, aşkım, bebeğim, bir tanem.
Efendim. Buyur. Ha. Sen benim bir tanemsin.
Sen de benim bir tanemsin.
Evet.
Ya bugün bize kim geldi?
Ha?
Bugün bize kim geldi? Seni kim ziyaret etti?
Bir hanım misafir geldi.
Evet, ne istedi senden?
Ha? Dua, dua etti.
Ne istedi? Dua istedi.
Evet.
Bu eve kim gelse arkadaşlar bize, tabii ki babam hani e, yaş itibariyle yaş kemale ermiş biri olarak babamla kimi tanıştırıyorsam diyorum ki babacığım çok sıkıntısı var, bir dua et. Bugün gelen kardeşim de <laughs> canım kardeşim Mineciğim, babama anlatıyorum. Babacığım e, sıkıntısı var. <laughs> Hani ona da dua et. Karşısına hiç sıkıntısız birini çıkartamadım daha. Herhalde bir sıkıntısız baba benim galiba. Ha? Hep neşeliyim, hep gülüyorum, öyle duruyorum, değil mi? Değil mi babacığım? Sence benim sıkıntım var mı?
Herkesin sıkıntısı olur.
Olur mu?
Yeter ki tabii Allah yolunda yürü, o sıkıntı da gider.
Hı hı.
Tamam mı?
Allah yolunda yürü derken
Yürü. E, tabii Allah yolunda yürü, o sıkıntı da gider. Tamam mı? Daha iyi günlere kavuşursun.
göreceğiz mi daha iyi günler Allah'ın izniyle?
Tabii. İnşallah. İnşallah.
İnşallah görürüz baba. Artık artık inşallah görürüz. Şimdi bir şey diyeceğim. Allah benim kalbimi biliyor ama yanlış anlamasın diyeceğim. Tövbe estağfurullah. Allah yanlış anlamaz. Kalbimi biliyor. Gizlinin gizlisini biliyor. Yani baba artık şimdi hayata baktığında kötüye doğru gidiyor, tamam mı? Hani bizler de toplum olarak belki de hak ediyoruz. Hepimiz değil. Bazı insanların yüzünden Allah büyük bir sınavdan geçiriyor dünyayı ve bizi. Ama baba artık güzellikleriyle e, yapma. Burnunu her defasında silmek zorunda mısın?
Ayıp ya.
<laughs> Hadi sil, ayıp ya diyor. Kime ayıp? Bana ayıp tabii, değil mi? Ondan sonra sen bir bilsen ben seni çekiyorum şu anda. Aa, burada şeyim, bir saniye. Sen bir bilsen ben seni çekiyorum, seni yayınlayacağım. Yani insanların karşısında sen bilsen ki böyle bir şey ayıp diye zaten yapmazsın. Hani böyle bir <laughs> harekette bulunmazsın ama ne yapalım, Hasan dedemiz de böyle hassas, burnu hafif aktığı zaman böyle kan getirene kadar böyle bir <laughs> hımkırıyor. <laughs> Çok tatlısın. Gülsene, şu dişlerim böyle iki tane bir sağdan bir soldan çıkıyor ya. Çok da yavrum benim, dişsiz. Tam diş yaptıracaktım, korona çıktı. Şimdi götüremiyorum, sıcak var, koronadan da korkuyorum. Biri koronalı olur bulaştırır diye arkadaşlar ya. Ama o benimle konuşacak gibi değil. Belli, maç seyrediyor. Daha sonra ben onu bir konuştururum başka bir zaman. Ee, <laughs> şimdilik öpüyorum size. Ay pardon. Telefonla konuşuyorum sandım. Ee, bayan arkadaşlarımı, e, akrabalarımı, bayan olan herkese sevgilerimi yolluyorum ve öpüyorum. Beylere de e, hayırlı günler diliyorum, hayırlı işler diliyorum. Bayanlara da, ama Allah yolunuzu açık etsin. Allah darda bırakmasın. Allah nerede sıkılmış kulları varsa herkese kapılarını açsın ya Rabbim. Mucizeler yaşatsın, kerametler yaşatsın inşallah. Sizleri seviyorum.
Amin.
Aa, amin dedi. Sen beni dinliyor musun? <laughs> Evet.
Evet.
Seni seviyorum babacığım.
Amin. Hı.
Amin mi?
Ben, ben de seni seviyorum kızım. Sen, sen bir tanesin.
Güzelim benim. Sen de bir tanesin. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. <laughs> İyi ki var bu benim çınarım çınarım. Dua kapım. Yaşlılar bizim dua kapımız. Anamız, babamız, bütün yaşlılar. Yeter ki bize dua etsinler. O arkamda olduğu sürece ben her zaman ayaklarımın üstünde Allah'ımın izniyle önce dururum. Allah'ımın izniyle. Evet, e, nişan kıyafeti vereceğim dedim. Bir nişanlık unutmuyorsunuz. Bu arada abone oluyorsunuz ve beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Bu ara e, ne olduysa iki üçtür izlenmiyorum yani. Üzüyorsunuz beni, kırılıyorum gerçekten. Saçma sapan şeyleri izliyorsunuz. Görüyorum. Sizlere söylemiyorum tabii ki, izleyenlerime değil. Bakıyorum insanların şeyine. En azından burada bir Allahsız lafımız geçmiyor ya, çok şükür. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Sizler de bana dua edin. Babacığımla bana. Kendinize iyi bakın. Evet baba.
Hı, buyur.
Yok bir şey. Tamam. Hadi hoşça kalın. <laughs> Buyur dedi. Hoşça kalın.